Telmia. Antonius dostlarım, uyanın, uyanın. Hadi kalkın. Kalkın dostlarım, uyanın.
Sırtım, sırtım ne kadar ağrıyor. Ayaklarım, ayaklarım.
Kolumu kaldıramıyorum.
Ne kadar uyuduk da bu hale geldik ha. Of.
Benim de ayaklarım ağrıyor.
Her tarafım çok kötü tutulmuş. Ne kadar uyuduk ki biz bu hale geldik ha?
Dışarıya bak. Antonius.
Anlayamıyorum. Neden ayaklarım yürümüyor benim? Anlamadım.
Baksanıza, buraları ne kadar değişmiş.
Bu çok tuhaf. Acaba ne oldu? Bunlar nedir? Bu taşların burada ne işi olabilir ki?
Sabah geldiğimizde bunların hiçbiri yoktu.
Bunları fark etmemiş olmamız mümkün mü sizce?
Hadi içeri girelim. İçeri girelim. Sevgili Maximilian, mağaranın dışı çok değişmiş.
Mağaranın ağzı taş ve otlarla kaplanmış.
Ne dedin?
Hala uyanmadın mı Katmir? Yoksa sana attığım taşı unutmadın mı?
Sizce biz ne kadar uyuduk arkadaşlar?
Gün ortasını sanırım birkaç saat geçmiş.
Ah, bence bundan çok daha fazla uyuduk. Belki bir gün, belki de bir gün bir gece tam uyuduk. Ne dersiniz? Kollarım of.
Bir iki saatlik uyku beni bu kadar acıktırtmazdı. Sizler de aç değil misiniz?
Hiç olmaz olur muyum? Bugüne kadar hiç bu kadar acıkmamıştım.
Senin uykun mu geliyor Katmir? Ha?
Bu taşlar burada değildi. Bu otlar da biz gelirken burada yoktu.
Haklısınız. Ben de bu tür otları daha önce hiç görmedim.
Galiba biz bir süre uyuyakalmışız. Her şey değişmiş.
Bir süre mi? Ne demek istiyorsunuz?
Ne kadar uyuduğumuzu Allah bilir.
Bunca toz toprak üzerimize nasıl kondu?
Çok ilginç. Ben buraya birkaç kez geldim ama o taşlar orada değildi.
Dostlar, yemek işini nasıl halledeceğiz? Keşke yanımıza biraz fazla yiyecek alsaydık, iyi olurdu.
Şu anda buradan dışarı çıkmak çok tehlikeli.
Ben gidebilirim. Rakim köyüne gider yemek alır gelirim.
Pekala git. Ancak çok dikkatli ol. Askerler buraya varmış olmalı.
Aa, dur bunu da al.
Dikkat et.
Peki çok yemek alırsan şüphelenmeyecekler mi?
Hiç merak etmeyin. Hemen döner gelirim. Meraklanmayın.
Çok dikkatli ol. Dikkat et kendine.
Gel Katmir. Beni takip et. Hadi gel. Hadi Katmir.
Çok tuhaf şeyler hissediyorum. Antonius'un başına bir şey gelmesin.
Çok haklısın. Zira ben de her şeyi değişmiş görüyorum.
İnşallah başına bir iş gelmez.
Dostlarım, Antonius dönünceye kadar sabretmeliyiz.
Hadi gel Katmir. Bu da ne böyle? Ne olmuş buraya? Ha? Rakim köyü bir gecede bu hale gelmiş olabilir mi? Çok ilginç. Gel Katmir gel. Çok ilginç. Hayır, bu olamaz. Olamaz. Hadi. Bu olamaz. Dostlar, dostlar. Rakim köyü mahvolmuş. Orada hiç kimse yaşamıyor artık.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Kendi gözlerimle gördüm.
Hadi,
Hadi gidip bakalım. Hadi gelin.
İşte orası. Görüyor musunuz?
Haklısın. Terk edilmiş görünüyor. Çok ilginç.
Orada kimseyi görmüyorum.
Köy bütünüyle yok olmuş.
Ben yakından gördüm. Orada hiç kimse yok. Duvarların çoğu yıkılmış, içinde bir tek canlı bile kalmamış. Hiçbir canlı.
Ne olmuş olabilir? Orayı kim bu hale sokmuş olabilir?
Bunu yapsa yapsa Diokletianus'un askerleri yapar.
Bunu neden yapsınlar?
İzimizi en son orada rastladıkları için olabilir. Bize ulaşamayınca da insanları oradan sürdükten sonra da köyü yıkmış olabilirler.
Keşke biri yerimizi görüp askerlere haber verseydi de bu köyü yakıp yıkmasalardı.
Başka bir şey olmuş olmalı ama ne olmuş işte onu sadece Allah bilebilir. Olaylar birbirine girmiş. Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Açlıktan başka her şey değişmiş. Önce buna bir çare bulmalıyız.
Pekala. Hanginizin üzerinde para var?
Benim üzerimde bir sikke var.
Öyle anlaşılıyor ki en zenginimiz Antonius, öyle değil mi? Ha?
Pekala, yemeği nereden temin edeceğiz?
Philadelphia kalabalık bir şehir. Kalabalığın arasına dalıp yiyecek alır, sonra da dönerim.
Fakat bu çok tehlikeli.
Başka bir çare yok. Aksi takdirde hepimiz açlıktan ölürüz.
Ancak içimizden biri şehre girer girmez derhal tutuklanacaktır.
Ben giderim. Kimse beni tanımıyor.
Temiz ve helal yiyeceği nereden temin edeceğini biliyor musun peki? Bu çok önemli. Putperestlerin ya da müşriklerin yiyeceklerini almamalıyız.
Hayır hayır, ben bunu bilemem.
Pekala. Kendim giderim.
Ama siz bizim başımız sayılırsınız efendim. Tehlike anında bize yol göstermelisiniz.
Doğru söylüyor. Eğer izin verirseniz ben gitmek istiyorum.
Hayır, hayır. Ne kadar tehlikeli olursa olsun başka çaremiz kalmadı. Ben gideceğim. Merak edecek bir şey yok.
Şu halde kimsenin sizi tanımaması için çok dikkatli olmalısınız.
Bizi fazla merakta bırakmayın. Çabuk dönün, tamam mı?
Hava kararmadan dönmeye çalışacağım. Aksi takdirde geceyi şehirde geçirmek zorunda kalırım. Geç vakitte dönersem beni yakalarlar. Ama içiniz rahat olsun. Sizin hakkınızda hiçbir bilgi vermeyeceğim. Siz burada güvendesiniz. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Güle güle, yolun açık olsun. Allah sizi korusun. Allah sizi korusun, yolun açık olsun.
Allah sizi korusun.
Keşke senin yerine ben gidebilseydim şehre.
Sevgili Maximilian, Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.